Arkadaşlar Kuyumculu sahilden herkese merhaba. Denizde bugün erken geldik ve akşamüstü dönüyoruz. Başımıza gelmeyen kalmadı desem yeridir. Bakar mısınız? Arabamız kuma gömüldü. Ve biz tam 3 tane bayanız ve bu işi kendimiz hallediyoruz ve hallettik de arkadaşlar. Her şeyi internetten bakıp çözebiliyoruz. Bakın bayağı gömüldü yani, şu an asla çıkamıyoruz. İbrahim abimi aradık şimdi. Erkek yardımı aldık yani, yalan söylemeyelim. Şu arka yedek tekerin yanında vardı şu demir. Bizim araba önden çekişli olduğu için çekme yeri de ön tarafta. Bu yüzden ön tarafta bu çekme yerini bunu soktum. Şimdi bir tane burada şimdi köy olduğu için sürekli traktörle gelen insanlar olabiliyor. Bir tane amcaya rastladık. Amca abi, bilmiyorum ne diye seslemem gerekiyor. Traktörüyle çekme altı alacak. Buraya bağlayacağız. Bakalım inşallah bu gömüldüğümüz kumdan çıkabileceğiz. Evet çocuklar, ne hissediyorsunuz? Mehmet Anıl bize yardım etti. Kumları elleriyle temizledi. Değil mi Mehmet Anıl? Yeterli olmadı çünkü bayağı battık yani. Ne? El salla derin. Ne içiyorsun? Su mu? Ben dedim işte gitmesin diye. Ben ona halledeceğim dedim. Bayağı biz yine çalıştık, şu altına şey falan koyduk. Nedir bunun ismi? Kiremit bulduk. Ama yok, asla çıkmıyor yani. Bayağı gömüldük. Evet. Kurtarıcımız geliyor, amcamız. Sağ olsun vallahi gitti bizim için çekme halı aldı. Kim olduğunu bilmiyoruz. Mehmet Anıl hala kazmaya çalışıyor.
Buradan buraya doğru gel. Gel.
Çok gömülmüş ya. Bayağı gömülmüş. Bir de direkt kayma şeyi verdi. Sinyali verdi araba. Evet, kurtarıcımız amcamız. Allah razı olsun.
Demiri taktık diyelim. Arkadan gelişiyor ya.
Şey, biz demiri taktık öne.
Baktın mı?
Taktık taktık, bir bakın.
Ama önden çekersek daha çok batar.
Bu şey ama önden çekiçli araba.
Şey
Bir bakın siz de, bir bakın bak.
böyle
Ayağım işte çıkmayabilir belki.
Yok oraya dedi ki daha çok yumuşak ya, ondan dedim. Önden mi çekelim?
İşte.
Tamam da siz böyle çekince bizi zaten arkadan bir şey koparsa
Böyle yan çekemeyiz. Şöyle dönmemiz lazım.
He, biraz dön.
bile.
Ha.
Neyse bir takalım deneyelim. Takıldı mı?
Çünkü bayağı taktım ben bunu da. Aslında demir bile takılır.
He?
Zincir de takılır ona.
Zincir de takılır.
Zincire takalım. Kopar mı bu?
Ya hiç fark... Ya siz bilirsiniz, ben bilmiyorum.
Dur güzel çekemez.
Hadi bir tak bakayım.
Ama ben çekerim.
Koparsa da zincir takarız.
Ama ben bunun gemiciliğini bilmiyorum.
Bağlı onu.
Direkt normal bağlayayım mı?
Şöyle bağlı. Şuradan beri şöyle dönüyoruz barakanın arkasından eğer kopmazsa. Koparsa zincire takarız. Sen birinci vitese takarsın.
Olmuş mu? Aha.
Bırak.
Bu otomatik zaten de araba.
Tamam. Geriye çekseydik kolaydı da.
İşte bilmiyorum. Ama bu çıkar ki ya. Çıkmaz. Yok yok, çıkmaz.
Ver ben çek. Ama ben senden daha güzel.
Elim titretmedi.
Dur, geri geliyor.
Evet arkadaşlar, şu anda çekecek.
Yetiyor mu?
Nereye takacağım? Tamam ben aldım.
Sakın atma bana. Sakın vurma bana.
Arkadaşlar.
Düz tut, direksiyonu düz tut.
Arkadaşlar şu anda araba çıktı. Çıkıyor. Gidiyor. Evet arkadaşlar, şu anda araba çıktı. Gidiyor.
Böyle yavaş yavaş yola gireceğiz.
Evet arkadaşlar, şu anda araba gidiyor. Arkadaşlar şu anda arabanın tekeri kum atıyor. Yavaş yavaş. Şöyle. Şöyle.
Gidelim sola doğru.
Evet arkadaşlar, arkası toz duman oldu. Ve araba çıktı. Arkadaşlar size öneriyorum. Siz de kuma girerseniz falan
Az daha çekeyim mi?
öneriler, yani girmeyin kısacası.
Az daha çekelim.
Böyle. Yani arabamız kuma batabilir. Evet arkadaşlar, bitti.
Allah, bayağı gittik ha.
Buralar çok gevşek. Normal traktör olsa çöker.
Teşekkürler Mehmet Anılcığım.
Ha, tamam.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Vallahi gerçekten.
Ama sizi biliyorum kantinci olduğunuzu. Yani birini de.
Çok sağ olun.
Mustafa benim okul arkadaşım.
Doğrudur.
Arkadaşlar bunu da yapmadık demeyiz.
Belki sen benim ablamı tanırsın. Nebahat vardı İngenç.
Ya ben tanıyorum. Şimdi sen söyleyince seni de tanıdım ama kimden olduğunu bir türlü çıkartamadım.
Vallahi görüyorsunuz. Köyün insanına kadar yardımsever. O vallahi bak burayı da şeyden kapatmışlar resmen yani.
Ters değil mi?
Ters.
Selam ters ters. Önün arkası.
Sen taksana Mehmet Hanım. Ha öyle ters.
Çocuk bile görüyor oradan.
Dur şunu içeri sok ablacığım.
Ya onun önü kapalıydı diye biz onu göremedik orada.
Evet şey yapmışlar. Ah tamam.
Ya bana arabayı alırken anlatmışlardı ama 3-4 yıl öncesi.
Buraya da köpek çarptığımız için,
Unuttum. O da çok küçüktü değil mi?
Bugün de maceramız. Bay bay yap.
Bay bay.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere de, tamam mı?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bize annemin tarafı, teyzemler, işte Yeter ablalar falan gelecek. Onlar için şimdi böyle birkaç yemek falan hazırladık. Onlar için hazırladığımız yemekleri size göstermek istiyorum. Böyle şipşak anneme çok hızlı hemen hallettik. Geleceklerini bugün söylediler. Şimdi size gösteriyorum. İlk olarak fırındaki pişen fındıklı kekimi göstermek istiyorum. Onun yapılışını aslında çekmek istiyordum. Bu annemin spesiyeli. Bir dahakine diyorum çünkü bir anda hızlı hızlı yapmaya başladığımız için video çekemedim. Bu da buzluğumuzda bulunan annemin buzluktan çıkarttığı börekler. Ben üstünü yumurta ve yoğurtla işte sürdüm. Bu da yine kremalı patatesimiz. İçine sebze çeşnisi ve köri döktük ve onu karıştırdık. Bu da yine fırına girmeye hazır. Evet arkadaşlar, bizde bir klasiktir misafir gelmeden önce çayın suyu konur. Çay bardakları hazırlanır ve tabaklar da hazırlanır. Bunları şimdi arka odaya, yani benim deyimle sarı odaya götüreceğim ki masa hazır olsun. Geldik, misafirler geldiğinde böyle sıkışmayalım diye. Allah. Ayrıca dolmayı çekmeyi unutmuşum. Şöyle mis gibi lahana dolmamız da var. Yine masayı düzenlediğimde size onları da göstereceğim. Ayrıca dolapta ev makarnasından yapılmış makarna yoğurtlusu yapacağız. Evet, masamızı hazırladık. Şimdi size Ya ben dayanamadım göstereceğim.
Dayanamadım yedim evde ya.
Fındıklı kekimiz, o başlangıçta gösterdiğim patatesimiz, yoğurtlu makarna,
Beni çekme, meşhur falan olurum, sıkıntı.
dolma, börek, turşu kavurması ve yoğurtlu havuç. Evet, şöyle genel görünümü göstereyim. Evet, çocuk adamlar da burada.
Çocuk adam, limon ister misin? Ben sıkıyorum sıkıyorum.
Evet, onlar da yiyecek koydum. He. Afiyet olsun gençler.